Aslında beş tane, ben büyük manastırları söyleyeyim. Şuradaki Aziz Yakup Manastırı, Meryem Ana Manastırı ve Aziz Stefan Manastırı olmak üzere üç tane. Deyrulzafaran'dan daha eski, 1 ve 2. yüzyıla ait. Hatta kaynak bir su da var orada. Tavanda sular damlıyor. Taştan kurnalar yapılmış.
Nerede? Meryem'de mi?
Meryem Ana'da, şu kısımda. O kurnaları dolduruyor. İçerisinde çok güzel motifler de var. İleride oraları onarıp ziyaret açmayı düşünüyoruz. Tabii ki hani Hristiyanlık ortaya çıkınca paganizmi tehdit ettiği için Roma kilise manastır kurulmasına izin vermiyor. Dolayısıyla 37 yılında Saint Pierre, Kapadokya, Karadeniz'in o yüksek yerleri ve bu bölgedeki Turabdin dediğimiz alanlarda 1 ve 2. yüzyıllarda manastır ve kiliseler inşa ediliyor. Ne zaman ki Milano Fermanı kabul ediliyor, 380'li yıllarda Mor Gabriel, 490'lı yıllarda Deyrulzafaran ve Mor Yakup manastırları inşa ediliyor. Bu bölgedeki kilise manastır en erken dönem Hristiyanlık mimarisine sahip ve gelenekler de öyle. Oralar aslında çok çok önemli yerlerdir. İleride işte bir yol açtık şu kısımda. Görüyorsunuz, patika var orada. Oraları da ziyarete açacağız.
Ne zaman öngörü?
1-2 yıl sonra. Sizin sorunuz neydi?
Orayla ilgili yani hangi